Bizim sporumuz slot. Slot çeviriyoruz itinayla. Bol şans canım, inşallah max winler alırsın. Senin ağzının ortasına sağlık. <laughs> Uzatırsan ihtimal olabilir mi acaba? Anam, ana, bir tane daha. Düş! Benim yüzüm ne zaman güler? Garibanın yüzü gülür mü amına koyayım Alparslan? Gülmeyecek. Öder mi, ödemez mi bilmiyorum. Çok hızlı girdi. Lan güzel. İyi bir başlangıç. Lan seni tebrik ediyorum. Devam. Çok canımı sıkmaya başladı. Güzel lan. Devam et lan. Ver bakayım. Aferin be. Aferin yavruma. Aferin kızıma. Kadir Dursun hoş geldin. İki spinde bir tane gelir misin? Boş gel yine gel ama. Son spin. Gel yavrum. Tık. Reis bir ara Pembe abla vardı. Tövbe mi etti acaba, ne oldu? Bir kayboluyor bir gidiyor. Biz bir ara bir gerçekten öldü falan zannettik onu. Gıyabında cenaze töreni gerçekleştirdik.